Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte VFS Global'de ödeme hatası nasıl çözüme ulaşır, bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım. VFS Global'ın geri ödeme politikasını bu konuda inceleyebilirsiniz. Eğer ödeme yapamıyorsanız, yani bir ödemede sorun yaşıyorsanız aslında bu kredi ya da banka kartınızın içerisindeki bakiyenin olmamasından kaynaklanır. Eğer bakiyeniz yoksa ya da internet alışverişine yetkisi kapalıysa ne yazık ki VFS Global'de ödeme hatası alırsınız. VFS Global'de ödeme hatasının çözümü için müşteri hizmetlerini arayabilir, kartınızı değiştirebilir, farklı bir kart deneyebilirsiniz. Bunları yaptığınızda VFS Global'deki ödeme hatasından da kurtulduğunuzu göreceksiniz. Bu videomuzda VFS Global'de ödeme hatasından nasıl kurtulabilirim, aslında bu sorulara yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.